Heh. Nihayet geldik. Evet, ne durumdayız? Herhalde geldi, canlı yayın başladı. Bakalım. Canlı yayındayız dostlar. YouTube'a bekliyorum gelenleri. Buradan bu tarafa aktarıp yapabilirsiniz. Görüntüm, sesim geliyor mu, gelmiyor mu? Ne durumdayız? Bir haber verirseniz. Dur bakalım, bağlanıyor mu? Hay aksi. Aksilik oldu. Şurayı kapatalım. Yapamıyoruz. Donma yükleme düzeldi. Selam hocam, saygılar İsmail Yavaş. Evet dostlar, tekrar merhaba. Geldik mi acaba? Şu an yayında mıyız bilemiyorum. Ne durumdayız? Tekrardan bir yazarsanız. Görüntü yok abi. Evet Kerem, görüntü yok. <laughs> Ama şu anda gelmiş olması lazım. Artık yayındayız diye düşünüyorum. Bir ses verin dostlar. Tabii kimse kalmadı yayında. İşin kötü tarafı. Biz gidince.
Fiyasko bir canlı yayın yapmak istemiyorum dostlar. Lütfen geri gelir misiniz yayınımıza? Hadi bakalım. Haydi canlı yayınımıza gelin. Bekliyorum. Evet, Tuna Kırca. Geldim hocam. <laughs> Eyvallah Tuna, hoş geldin. Kerem hemen bırakıp gittin ya. <laughs> Abi bu işte internetti şuydu. Bir interneti bir açıp kapadık klasik Türk şeyiyle, mantığıyla. Ondan sonra düzeldi diyeceğim ama ara ara bir gidiyor. Bugünlük yani internet hızımız çok iyi aslında. Ses ve görüntü de geldi şimdi iyi. Eyvallah, eyvallah. Arife Yıldız hoş geldiniz. Dostlar bayram öncesi böyle bir canlı yayın açalım istedim. Hem dostlarımızla bir bayramlaşalım hem de işte motosiklet sektörü ne yapıyor, ne oluyor, nereye gidiyor, memleket nereye gidiyor bir taraftan da. Görüyorsunuz işte her gün bir Temmuz ayında maaş zamlarıyla beraber diğer bütün ürünlere tekrardan zam geldi. Yok oradan yapmıyorum Kerem. Buradayız artık. Instagram'dan öylesine bir açmıştım. Dedim ki dostlarımıza haber verelim. Oradan en azından buraya gelsinler diye. Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz. Eyvallah Tuna. Dediğim gibi sektör nereye gidiyor? Motosiklet her gün bize yazıyorsunuz. Instagram üzerinden, YouTube'larda, yorumlarda yazıyorsunuz. Dolayısıyla motor almak istiyorsunuz. Bugün yine bir dostum bu şimdi biliyorsunuz RVM 500'ü teste aldım. Yani Instagram'dan takip eden dostlar biliyorlar. Ya hocam alacaktım, karar veremedim, şöyle oldu böyle oldu, almadım şimdi daha alamıyorum diye yazıyor. Maalesef ortam böyle şu anda. Yani bir şey almaya karar verdiyseniz dostlar hiç ertelemeyin. Burası biraz biriksin bu arada, sorularınız olursa onlara cevap vereceğim. Ertelemeyin. Alma gücünüz varsa, ödeme gücünüz varsa, hazır paranız varsa hiç ertelemeyin. Yani bir alımı erteleyecek bir zamanda değiliz. Bir an önce almak istediğiniz ürün neyse, bu motosiklet olur, bisiklet olur, başka bir şey olur, ekipman olabilir. Alın çünkü yani aldığınız zaman birkaç ay sonra artık aynı fiyattan o ürünü almak gibi bir şeyiniz kalmıyor, şansınız kalmıyor. Ne demiş abi, bayram öncesi yapılan alt çalışmalar oluyor. Ha Kerem şimdi şeyde, evet Kerem süper online altyapıdasın biliyorsun, onun için yavaş değil mi? O normalde yavaşlık olmuyordu. Ben mesela şimdi biraz böyle prodüksiyonu güçlendireyim. İşte şu anda mesela yeni bir ışığım var. Şu an o aydınlatıyor beni. Şimdi ışığı bakmakla almak arasında geçen sürede bile ışığın fiyatında artış oldu. Şimdi yine başka bir ekipman daha alacağım mesela. Onu alırken de öyle. Yani bakıyorum, bakarken mesela dün işte atıyorum tamamen rakam 1000 lirayken bugün bakıyorum 1200 lira olmuş. Hani karar verene kadar Trident 660 85 bindi. Şimdi 210 bin lira. Evet Kerem, alacaktın 85 iken o <laughs> Trident 660'ı. Dolayısıyla dostlar bir şeye böyle bakarken bile fiyatın arttığını görüyorsunuz. Bu tabii hoş bir durum değil. Dolayısıyla hani motosiklete niyetiniz var, almak istiyorsunuz, almayı düşünüyorsanız dediğim gibi paranız hazırsa, ödeme gücünüz varsa taksitli olabilir bu. Çünkü şöyle de bir gerçek var. Mesela bugün aldınız, atıyorum 24 ay taksitle. 24 ay sonra ödeyeceğiniz taksit tutarı bugünün parasıyla aslında çok ciddi oranda hani para değer kaybediyor ya, o da değer kaybetmiş olacak. Yani alım gücü düştüğü için o paranın da, o ödediğiniz tutarın da çok bir önemi kalmayacak. Dolayısıyla özetle alacağınız bir motosiklet, ürün, herhangi bir şey varsa mutlaka alımına geçin ve beklemeyin. Bekledikçe çünkü zarar ediyorsunuz. Evet dostlar. Peki şuradan devam edelim. Şimdi dediğim gibi bir bayram öncesi böyle bir canlı yayın yapayım istedim. Bir de bu canlı yayınlara böyle çok uzun ara verince hem takipçiler açısından şey oluyor. Bir kopukluk gibi yaşanıyor. Gerçi biz videolarımızda hani sizi boş bırakmıyoruz. Mümkün olduğunca haftada en az 2 video yüklemeye çalışıyorum. Dolayısıyla dostlar bunu hem de bizim pratiğimiz kayboluyor. Yani canlı yayın her zaman yapmadığım zaman ya hadi baştan al bunu, nasıl yapıyorduk, orayı nasıl açıyorduk, burayı nasıl yapıyorduk falan, ciddi bir çalışma ortamımı ayarlamam gerekiyor. İşte karşımda kamera, ışık, burada telefon vesaire. Dolayısıyla bunları böyle ara ara daha sık yapmak istiyorum ama şimdi araya bayram girecek. Bayramdan sonra herkes bir bayramla beraber dağılacak diye tahmin ediyorum. Dağılabilecek mi onu da bilmiyorum. Hani yine ekonomik şartlara geliyor durum. Hani eskiden herkes memleketine gidiyordu bayramda. Bu arada yazarsanız hani bayramda ne yapıyorsunuz? Evde misiniz, değil misiniz? Gidiyor musunuz? Motosiklet turu var mı, yok mu? Onları da yazarsanız onlardan da bilgi sahibi olmak isterim dostlar. Evet, şöyle ilk gelenler birkaç sanki. Bakıyorum şu anda. Yayının akışıyla ilgili sıkıntı olduğu için anladığım kadarıyla dostlarımız böyle çok fazla sıkılıp kaçıyorlar gördüğüm kadarıyla. Neyse, sağlık olsun. Bize devam ederiz. Bizi seven dostlarımızla devam ederiz dostlar. Şimdi çok istediğiniz, çok beklediğiniz bir motosiklet vardı. Jawa RVM 500. Fuarda ilk görmüştük ve oldukça dikkatimizi çekmişti yapısı itibariyle. Şimdi evvelsi gün ben motosikleti aldım. Evvelsi gün müydü, dün müydü? Dün aldım galiba. Evet, dün aldım, pardon. Düzelteyim orayı. Dolayısıyla dün motosikleti aldım ve çok uzun bir sürüş yapmadım işin açıkçası. Ama kısa sürüşte de yani motorun keyifli bir motor olduğunu gördüm dostlar. Üzerinde yine kullanılan motosikletin üzerinde kullanılan motor yine 500 cc'lik çift silindirli 471 Mekanda ne zaman, toplantıları ne zaman baş? Onu da alacağım. Şimdi söyleyeceğim, gündeme aldım abi. Konuşacağız onu da. Dediğim gibi dostlar, RVM 500 üzerinde kullanılan motor aslında bizim bu CB500X'te gördüğümüz, hani merak edenler de internet üzerinden araştırabilir. Yine Voge'un 500DS modeli var. Ve aynı motoru birebir, ben şaşırdım doğrusu, teknik özellikleri bile aynı. Demek ki birileri bir yerlerde bir motor yapmış ve bu motoru çeşitli firmalar alarak kendi motosikletleri üzerinde kullanıyorlar. Java'nın üzerinde, Java'nın üzerinde hocam valla bayram boyunca ıslak mendille bol bol sileceğim. Boş vakit çok nasılsa. Neyi siliyorsun abi şeyi? Ha, motoru mu? Eyvallah. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz de herhalde buralardayız. Bilmiyorum, çok esmezse böyle çadır alayım bir yere kaçayım diyorum ama. Evet dostlar, yani neden bahsediyorduk? RVM 500'den bahsediyorduk. RVM 500 dediğim gibi üzerinde 471 cm küp hacminde çift silindirli ve 40 beygir civarında beygir gücü üreten bir motor var. Bu motor CB500X üzerinde kullanılan motorla birebir aynı olduğunu söyleyebilirim. Araştırdım bugün bayağı. Hatta bu Voge'un de test ettiğimiz 500DS'in üzerinde de bir de aynı motor var. Çok ilginçtir. Dedim ya, yani birileri bir yerde bir motor yapmış. Yani bu uzak doğu menşeli tahmin ediyorum motor bloğu. Ve bu motoru birileri de kullanıyor. Yani firmalar da alıyor, bunun üzerine bir motor inşa ediyorlar. Motosiklette diğer dikkatimi çeken bir özellik ise motosikletin yapı itibariyle, yani şekil şemal itibariyle TRK'ya falan benzetenler oldu ama bence ciddi bir GS esintisi var motosiklette. RVM 500'de ilk izlenimlerimi söylüyorum. İşte eski GS'lerin kadranıyla aynı, işte depo yapısı aynı, ön gagası aynı, sele yapısı aynı. Yani bunları videomda bahsedeceğim zaten detaylı olarak. Dolayısıyla o çok dikkatimi çekti. İlk etapta bunları paylaşabilirim RVM 500 ile ilgili. Yarın da RVM 500'e bir alıp şöyle yani 200-300 kilometre şöyle hani yakın çevre, İstanbul yakın çevresi bir gezi yapmayı planlıyorum. Ve orada da hem videoyu çekeceğim hem artık orada motor bize neler yaşatacak. İşte virajı nasıl, freni nasıl, kalkışı duruşu nasıl, maksimum sürati nasıl. Bunları da sizlerle paylaşmış olacağım dostlar bu videoda RVM 500 ile ilgili olarak. Bu arada bir şey daha dikkatimi çekti. Mesela hani Java diyoruz ya, aslında Java değil gibi sanki. Çünkü yurt dışında RVM 500, tekken 500 diye satılıyor motor. Ve zaten dikkat ederseniz üzerinde By Java yazıyor. Yani Java'dan RVM 500. Hani Java'nın sunmuş olduğu RVM 500 gibi bir ifade var orada. O da dikkatimi bizden kaçmadı dostlar. Evet.
RVM 500 ile ilgili durumlar bu. Onun dışında yine gündemimizde, tabii bu arada sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa, motosikletler test etmemizi istediğiniz, incelememizi istediğiniz motosikletler varsa onları da hemen yorumlar kısmına videodan sonra ya da şu an sohbet kısmına yazabilirsiniz dostlar. Yine Aprilia'nın fuarda da çok ilgi gören 200 SR modeli var biliyorsunuz. GT modeli var. 200 cc'lik bir scooter. Scooter'ı çok kısa mesafe Hasanpaşa'da bir arkadaşımız almış. Kullanma fırsatı buldum. Gerçekten çok iddialı bir model. Onu söyleyebilirim. Kuvvetli, şık, yakışıklı bir motor. Fiyatı da nispeten uygun. Yani yanlış hatırlamıyorsam işte o aldığı 97 bin liraya falan almış 200 cc'lik bir motoru. Hani 125'lik PCX'lerin ikinci elde 100 bin lira, 110 bin lira falan satıldığını düşünürsek fiyat uygun gibi görünüyor. Hani ben de bir tane scooter almayı planlıyordum. Ben de alayım mı diye düşünmedim değil yani. Onu da açıkça söyleyeyim ama tabii her zamanki gibi motor yok. Evet, bizim kedimiz ne yapıyor orada dolanıyor. Dediğim gibi motor yok. Yine hani yazılacaksınız. Ağustos ayında gelecek. Sıra size gelecek. Ve o şekilde ne olacak? Bekleyeceksiniz ve motor sahibi olacaksınız. Tabii o zamanki fiyatla olacaksınız. Fiyat o zaman ne olur onu da bilemiyoruz ama o motoru da bir incelemek istiyorum ve bunu da yine YouTube'da paylaşmak istiyorum dostlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle canlı sohbeti açalım. Evet. Diğer bir modelimiz o. Onu incelemek istiyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yazabilirsiniz şeye, yorumlar kısmına, yani canlı sohbet kısmına yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi RVM 500 elimizde şu an hazır, testini çekeceğiz. İkinci yapacağımız testte yine Aprilia'nın 200 SRGT modelinin yine bir incelemesini yapmak istiyorum. Kendim için öncelikle istiyorum ve tabii ki sizlerle de paylaşmış olacağım. Yine çok dikkat çeken birkaç YouTube içerik üreticisi arkadaşımın da böyle paylaşmış olduğu BMW'nin CE04 diye bir elektrikli motosikleti var biliyorsunuz. O da çok dikkatimi çekti. Ona da şöyle alıp böyle bir gün falan binmek istiyorum. Hatta iki gün binmek istiyorum. Onunla ilgili de bir BMW ile şey yapacağım, irtibata geçeceğim. Ve ayarlayabilirsek ona da bir içerik üretmek istiyorum. Dediğim gibi öncelikle çok merak ettiğim, hani bir elektrikli motor kullanmak istiyorum. Gerçek bir motor, scooter, gerçek kuvvetli, etli butlu bir motor kullanmak istiyorum. Dolayısıyla onu da bir denemek istiyorum dostlar. Ona da bir içerik üretebiliriz. Tabii bu arada fiyat nedir diye hani merak eden dostlarımız varsa BMW CE04 için iki tipi var. Bir Comfort, bir de Avantgarde modeli var. Comfort modeli 297.600 lira. Avantgarde'ı ise 295.680 lira. Hani bu kadar paralar Motosiklete verilir mi, verilmez mi? O tabii onun takdirini sizlere bırakmış oluyorum dostlar. 50 cc motosiklet için ne diyorsunuz? 50 cc motosikletle ilgili de bir deneyim tarzı bir şey yapmak istiyorum. Yine bir karşılaştırma videosu yapacağım yeni modellerle ilgili. Onu da belirteyim. Yine onu da yorumlar kısmına, daha sonra izleyecek olan dostlarımız yorumlar kısmına yazabilir videonun. Evet. Kesiliyor mu diye koyuyorum. Evet, RVM 500'ü fuarda inceleme fırsatı buldum. Tuna yazmış. Malzeme kalitesi genel olarak güzel ancak servis ve yedek parça konusunda çekincelerim var hocam. Bu durum gibi bilgi alabilirsek iyi olur. Yine Watch'ta aynı şey geçerli. Evet, zaten şöyle bir durum var Tuna. Hani senin şahsında bütün herkese cevaplamış olayım. Zaten motosikletlerle ilgili bir sıkıntı yok. Yani motosikletler gerçekten yani işte üzerinde KYB amortisör, hani Watch olsun, RVM 500 olsun. Üzerinde KYB amortisöründen Nissin kaliperine kadar. Dediğim gibi blok birebir CBX 500X'teki mod bloğun aynısı. Aynı blok kullanılıyor. Dolayısıyla hani kalite anlamında bir sıkıntı yok. Hep sıkıntı, yani daha doğrusu sıkıntı demeyelim. İnsanların kafasındaki soru işareti hep şeyde takılıyor kalıyor. Servis, yedek parça konusu. Valla bir şey söylemek zor. Yani şimdi hani baktığınız zaman iki firmada Türkiye'de hani oturmuş firmalar. Sonuç olarak böyle bir modelde getirdikleri zaman hani kanunen de bunun servis ve yedek parça hizmetini sunmak durumundalar. Hani evet çok iyi servis hizmeti sunarlar veya hayır sunamazlar deme gibi bir şansımız yok. Onu zaman gösterecek diyelim. Zaten satış sonrasıyla bu markalar ayakta kalır. Satış sonrası iyi olan firma markayı ön plana çıkarır ve o yönde o marka ilerler diye diyeceğim bu aşamada. Bunu söyleyebiliyorum. Dolayısıyla motor konusunda hani yorumlara yazıyor bazı hani fikir sahibi olup bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar, ya bu çöp, bu şöyle, bu böyle falan. Öyle değil. Yani çöp falan değil dostlar. Bayağı etli butlu, gayet kemikli motorlar bunlar. Motosikletler gayet kaliteli motosikletler. Ha, ufak tefek eksiklikleri var mıdır? Vardır. Ama artık yani o eski Çinli algısı, eski Uzak Doğu algısı, Hindistan algısı yok. Artık gerçekten sağlam makineler, sağlam motorlar var. Geliyorlar ve artık ciddi de Japonlara karşı alternatif olmaya başladılar.
Evet, 50 cc'den bahsetmiştik. Bayramdan sonra ne yapacağız? Onu da paylaşayım hemen. Bir Yunanistan seyahati planlıyorum dostlar. Ama pasaportumu yeniledim. Hala pasaportum <laughs> gelmedi. Bir ay oldu. Tahmin ediyorum biraz sarkacak bu seyahat. İşte birkaç arkadaş, belki iki, belki üç arkadaş böyle bir seyahat planladık. Dolayısıyla bakalım, pasaportu bekliyoruz. Pasaporttan sonra bir de vize işlemleri var. Oradan da güzel içerikler çıkaracağım sizler için. Hem oradaki gittiğimiz, gezdiğimiz, gördüğümüz, yediğimiz, içtiğimiz yerleri, nereleri gezip görebilirsiniz. Hem de yoldaki motor maceralarımızı yine sizlerle paylaşmış olacağız. Ondan bahsedebilirim. Peki şimdi bir de ne var dostlar? Katıl butonumuz var biliyorsunuz. Kanalımıza destek olmak isteyen, bizi seven, izleyen, videolarımızı bekleyen dostlarımız için katıl butonumuzu aktif etmiştik. Sağ olsun katıl butonuyla bize destek olanlar oldu. Şimdi onu bir level daha, bir kademe daha yükseltmiş oluyoruz. O katıl butonunu. Şimdi bir tanesi destekçiydi, bir de kalpten destekçi diye yeni bir level koyduk. Oradan bize destek olanlar, kanalımıza destek verenlere, kanalımıza üye olanlara direkt mesajla cevap verme artı, yani bir öncekinin şeyleri var zaten, onlar kapsıyor. Bir de onun üzerine bir alt kademenin var. Şuradan kapatalım. Bir de bununla beraber neyi elde edeceksiniz bununla? İşte benle direkt Instagram üzerinden irtibata geçip kafanızdaki herhangi bir şeyi danışmak istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa hemen size cevap vereceğim. Kendinizi hatırlatacaksınız. Bir de bizim Hayat Motorla Güzel bufflarımız var biliyorsunuz. Yine buff hediyemiz olacak sizlere. Dolayısıyla onu da hatırlatalım istedim. Katıl butonuyla kalpten destekçi olanlara böyle bir imkan sunuyoruz. Evet, şuraya bakalım ne dedi. Zamanında CF Motor'a da aynısını dediler. Evet, bu yayının şey akışı, yani biraz kesik kesik olması herhalde biraz izleyicileri sıktı anladığım kadarıyla. Bir gidiyor geliyor falan. Yapacak bir şey yok. Bu canlı yayında böyle olsun dostlar, artık yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi başka ne diyelim? Evet, sizin beklentileriniz nedir? Test, inceleme videoları hakkında, test videoları hakkında, test edilmesini istediğiniz, incelemesini istediğiniz videolar varsa bunlardan da yorumlar kısmına, canlı yayınımıza katılamayanlar ama yayınımızı sonradan izleyecek olanlar içinse dediğim gibi şuradan şurayı da bir açalım. Burada ne durumdayız ona bir bakalım. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz dostlar. Şurayı kapatalım. Evet.
Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videonun yorumları kısmına daha sonra izleyecekler için söylüyorum. Evet, 5 kişiye yine çıktık. Evet, biraz geç de olsa yayınımıza hoş geldiniz dostlar. Bayram öncesi bir bayramlaşalım istediğim bir yayındı. Bayağı bir şeyler bahsettik. Kaçırılan bölümler için videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Test videomuzdan bahsediyorduk en son olarak. Yine şöyle yapalım. Test için incelenmesi istediğiniz, aklınızda olan modeller varsa onları lütfen yorumlar kısmına yazın ki onları da kayıtlarımıza alalım ve zamanı geldiğince onları da inceleyelim. Bu ara yalnız bir 50 cc ile ilgili bir içerik yapmak istiyorum. Çünkü sizden yine çok talep geliyor. Yine ister takipçimiz olun ister olmayın. İki tane firmayla anlaşmamız var. Keremcim, kalpten destekçi olabiliyorsun bu arada. Yani elini tutan yok, hemen destekçi olabilirsin. <laughs> Tahmin ediyorum oraya geçiş yapabiliyorsun. Buff'ın hazır. Hemen verebilirim buff'ını. Bu arada dostlar biliyorsunuz iki firmayla işbirliğimiz var Hayat Motorla Güzel kanal olarak. Bir tanesi Formulax firmasıyla. Yine Formulax'ta HMG10 koduyla satın alma yaparken Formulax internet sitesinden HMG10 kodunu girdiğiniz zaman otomatikman %10 indirim alıyorsunuz. Yine Kaan Elektronik'ten Hayat Motorla Güzel 10 kodunu girdiğiniz zaman %10 indirim alıyorsunuz ki Kaan Elektronik'ten yapacağınız alışverişlerde çok ciddi bir indirim sağlıyor size ve bu indirimi başka hiçbir şekilde alamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Hani mağazaya da gitseniz mağazadan da bu arada müracaat edip alabiliyorsunuz bu indirimi, söylerseniz kodunuzu. İnternet üzerindeki alışverişlerinizden de alabiliyorsunuz bu kodu. Evet, şimdi biraz şu yazılanlara bir bakmak istiyorum diyeceğim ama hiçbir şey yazmamışsınız. Abi ne oldu, uyudunuz mu, kaldınız mı? Biraz ses verin. Kim var kim yok? 5 kişi izliyor. Kim bu izleyenler? Bir görelim, bir merhabalaşalım, bir bayramlaşalım. Hadi bakalım. Bir yazın. Evet, bu hatırlatmayı da yapmış olalım dostlar. Bu arada Instagram'dan takip eden dostlarımız biliyorlar. Onu da söyleyeyim, hatırlatayım tekrardan. Biliyorsunuz evimin yan tarafında hemen motosikletimi koyduğum bir garaj var ve garajın giriş kısmında da duvarlarımız vardı. Yine videosunu da koyduk kanalımıza. Grafiti sanatçısı Olcay Kılınç sağ olsun bu duvarımızı renklendirdi, güzel sanat eserleri çizdi. İstanbul'da olanlar, bize olanlar, yakın olanlar, Kartal'da oturuyorum ben. Ya da yakın çevrede olanlar yine Instagram üzerinden bana ulaşıp çayımızı kahvemizi içmeye gelebilirler diyorum.
Okey, evet. Bunu da hatırlatmış olalım yayınımızı sonlandırmadan önce. Bugün anladığım kadarıyla canlı yayın için iyi bir gün değilmiş. Onu anladım. Çünkü çok fazla katılım, yani yazı olarak katılım olmadı, sohbet olarak katılım olmadı. Yeni yeni arkadaşlar geliyor. Biraz belki erken mi başlattık bilmiyorum. Dolayısıyla gelenler bir ses versin, bir videomuzu beğensin. Gelir gelmez. Bakıyorum yani toplam 7 kişi beğenmiş ya. Ayıp. Gerçekten çok ayıp. Hiç yakışmıyor sizin gibi değerli takipçilerimize videomuzu beğenmemek. Evet. Evet, kimler burada dostlar? Birer merhaba derse gelen dostlarımız, biz de burada hemen bir merhabalaşırız. Yine akıllarına takılan sorular varsa, sormak istedikleri herhangi bir şey varsa onlara da cevap verebiliriz. Bekliyorum. Daha sonra yavaş yavaş yayından çıkacağım dostlar. Evet, hadi bakalım. Tuna sen buradasın, sağ ol, zaten bırakmadın. Eyvallah. Bu arada Tuna nerede oturuyorsun? İstanbul'da mısın? İstanbul dışında mısın? Hadi beğenin yahu şu videoyu. Allah Allah. Evet dostlar, durum bundan ibaret. Hayat Motorla Güzel kanalı olarak yolumuza devam ediyoruz. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Biliyorsunuz yakın zamanda 10.000 aboneyi geçtik. Çok yakın zamanda 11.000 olacağız. Ve sizler için kaliteli içerikler, gerçeği yansıtan testler yapmaya gayret ediyoruz. Devam edeceğiz. Mümkün olduğunca yapılmamışı yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza katıl butonuyla destek olabilirsiniz. İki seviye destekçi ve kalpten destekçi olarak ayırdık. Kalpten destekçi butonuyla kanalımıza destek olanlara hem Instagram üzerinden soracakları sorulara, fikir danışmalarına açık olacağız ve hemen cevaplayacağız. Bir diğer taraftan da Hayat Motorla Güzel buff'ımız var. O buff'tan da kendilerine hediye edeceğiz dostlar diyoruz ve yavaş yavaş canlı yayınımızı, çok canlı olmayan, evet merhaba hocam, evet Tuna, merhaba abi. Biraz yavaş akıyor. Niye yavaş akıyor? Bu internetle ilgili herhalde.
Aprilia Silver 900. Aprilia Silver 900. Nereden buldun Kerem Aprilia Silver 900'ü? Yaparız. <laughs> Ama önce şu SR'ı bir test edelim ya. Gerçekten güzel.